Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Yüreğinize sevgi de olsun. Bakalım. Değnek dörtlüsü, yüksek rahibe, güzel bir ilerleme var değnek dörtlüsünde. Düşüneceksiniz, biraz durağanlaşacaksınız ama her şeye rağmen güzel haberler alacaksınız. Ve yüksek rahibe, kararlar sizin elinizde ve büyük bir başarı elde ediyorsunuz. Değnek beşlisi, letafetlik ve hoşlukla bir ilerleme. Tılsım ikilisi var, maddi şans, maddi olanaklara kavuşuyorsunuz. Bir iş teklifi olabilir. Ay kartı, gizli duyguların ortaya çıkması. Yargı kartı var burada ve tekerleme, çark, şans çarkı şansınızın açıldığını gösteriyor. Eğer yargı ve mahkeme kartınız geldiğine göre mahkemelik durumlarınız <clears throat> varsa akrep burçları kazanan siz olacaksınız. Kılıç üçlüsü, bir ihanet, aldatma ve yalan dolana maruz kalabilirsiniz ve bu nedenle bir kararsızlık yaşayabilirsiniz akrep burçları. Ve şeytan kartı, yalana dolana ve aldanmadığınıza emin olun. Büyücü kartı, çok başarılı olacağınızı, her istediğinizi elde edeceğinizi ve kupa beşlisi, güzelliklerle dolu bir hayatın geldiğini, büyük fırsatların önünüzde açıldığını söylüyor. Tılsım onlusu ve kuvvet kartı geldi. Kuvvetli üç güç, kuvvetli beraberlik, güç kazanma ve yıldız kartı, kariyer yüksekliği, aşkta aradığını bulma ve kariyerde de yükselme, toplum tarafından tanınma, ödüller var. Güzel bir kariyer yaşantısı, maddi fırsatlar da kapınıza geliyor yengeç burçları, akrep burçları. Yengeçle karıştırdım, dilim sürçtüyse affola. Akrep burçları gerçekten de Mart ayı sizin de ayınız ama aldanmalara ve yalanlara, dolanlara ve ihanetlere hazırlıklı olun. Kanmayın diyorum. Biri geldiyse yanınıza bir iş için de olsa düşünmeden atlamayın. Araştırın, öyle atlayın, tavsiyede alın diyorum. Evet akrepler, bakalım. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin içinden doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur.
Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven dedi. Su onlusu, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler geliyor. Şu şövalyesi, aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti, duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış güzel bir insanın varlığı var akrep kadını hayatınızda. Sınırsız kaynak geldi Mart ayında. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi, korkma dedi. Birlik kartı geldi peri kartlarında. Doğru nedenlerle doğru olanı yapın. Hangisinin sizin için işe yaradığını görmek için geleneksel yaklaşımlarla yeni karşılaştırın ve ruhsal açıdan düşünen bir boşluk, topluluk. Yani düşünen, düşünceli bir topluluk, düşünceli bir dostlar arasında olma. Rüyalarına güven, rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha da çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Yeni bir başlangıç geliyor dedi. Hayat, hayalet gerçeğin meleği, gerçeklerin ortaya çıkması, bondres, sınırlar, hudut koyma, sınırlama, aşk hayatınız, dini eğitiminiz ve manevi yolunuz tarafından etkileniyor dedi akrepler ve sevgi meleği, duruma sevgi gelmesi, sevginin ve aşkın hayatınızın her alanına yayılması var burada. Bir kart da size çektim. Yunus peygamber geldi. Müjde, sen de dünya sıkıntılarından ve zamanın zorluklarından kurtulduğun, yaşama zevki, sevinç ve bahtiyarlık kapıları yüzüne açıldı. Sefer, alım, satım, ticaret, nikah çok iyidir. Alimleri ve salihleri, mevki sahiplerini, ahaliyi görmek ve iş çözmek isteyince olur. 5 vakit farzı ihmal etmeyip, fukara ve dervişlere sadaka verip, hayrat yapasın ki muradına eresin dedi. Yani muradınıza ereceksiniz, yardımlaşmayı ve hayırı unutmayın dedi kartlar. Mutluluklar diliyorum size de akrep burçları. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgide kalın. Görüşürüz.